Merhaba arkadaşlar. Üniversite e-kayıtı nasıl yapılır? E-Devletten nasıl yapılır? Uzun videoları izlemenize gerek yok. Çünkü çok kısa. Bizim videomuzu izlerseniz anlayacaksınız. Hemen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, E-Devlet'e giriş yapıyorsunuz. İlk önce E-Devlet'i açıyorsunuz tabii ki. Sonradan da giriş yapıyorsunuz. Ardından arama kutucuğu var bakın. O arama kutucuğuna üniversite e-kayıt yazacaksınız arkadaşlar. Şimdi orada da karşınıza sizin bir yazı çıkacak. Ne yazısı çıkacak? Hemen söyleyeyim onu. Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-kayıt yazısı çıkacak arkadaşlar. Şu anda bu ekranda çıkmadı çünkü ben yazdığımda e-kayıtlar daha açılmamıştı ama açıldığında yani 19 Ağustos yarın sizlerin karşısına Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı Üniversite e-kayıt yazacak. Direkt bu yazacak. Ona tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra sizin ÖSYM'de kazandığınız üniversite zaten karşınıza gelecek orada. Ardından iki aşama var. Bakın çok kolay. İki aşama var, iki kutucuk var. O iki kutucukta da okudum, onaylıyorum yazıyor. Şimdi siz ona okudum, onaylıyorum yazmayacaksınız ki onun altında zaten size ne yazacağınız yazıyor. O kutuların altına evet yazıyorsunuz. Büyük harflerle evet yazdıktan sonra o iki kutucuğa evet yazdıktan sonra başvur tuşuna tıklıyorsunuz. Ve tıkladıktan sonra arkadaşlar direkt kaydınız başarıyla gerçekleşiyor. Ardından bunu sorgulamak istiyorsanız, yani oldu mu olmadı mı diye düşünüyorsanız, bir sıkıntınız varsa hemen üniversite e-kayıt belge sorgulama var. Bakın ekranda gördüğünüz gibi en üstte hemen. Üniversite e-kayıt sorgulama, belge sorgulama Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı, ona tıklıyorsunuz. Kaydınız olmuş mu olmamış mı oradan sorgulayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Çok basit, çok kolay, hiç uzun bir aşaması yok. İki tane kutucuğa evet yazıp başvuruyorsunuz, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.